Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Evet arkadaşlar, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Şimdi tam merkezde bir kupa şövalyemiz var. Kupa şövalyesi sıfırdan yeniden başlamak istiyor. Sanki bu ara bu şekilde çok geliyor arkadaşlar. Gelmek istiyor. Kimlerin enerjisi akıyorsa beklediğiniz bir haber olabilir. Siz izleyenlere söylüyorum. Sıfırdan başlamak istiyor. Bakın, ya yeni bir hayat kurmak istiyor. Bir aşk, bir evlilik teklifinde bulunmak istiyor. Ya da eğer araya bir ayrılık girdiyse herhangi bir sebeple, bakın daha önce bir beraberliğiniz olmuş olabilir, bir evlilik yapmış olabilirsiniz. Bu bir kolektif açılımdır arkadaşlar. Her türlü okuyorum ki bu hemen olmuyor arkadaşlar. Bakın birçoğunuzunki oluyor ama herkesinki aynı anda olacak, herkese uyacak diye bir şey de olmuyor. Burada diyor ki ben seninle sıfırdan başlamak istiyorum. Daha önce biten bir ilişki ise bunu da anlatabiliyor bu kart. İkinci bir olasılıkta arkadaşlar hiç başlamamış, ciddiye gitmemiş, işte bir çatı altında olunmamış bir flört durumundayken ben de sıfırdan bir başlangıç kurmak istiyorum. Yeni bir hayat kurmak istiyorum. Güneş kartı, sıfırdan başlangıç ve kupa şövalyemiz var. Birçok şeyi anlatıyor yani. Ben de her türlü okuyorum ki arkadaşlar bu birçok şeyi kapsıyor. Gerçekten kapsıyor. Açılım böyle akıyor arkadaşlar. Ve diyor ki ben sana aşk teklifinde bulunacağım. Seninle yeniden sıfırdan başlamak istiyorum ve sen bunu kabul edersen bunu kutlayacağız diyor arkadaşlar. Kutlama var. Yani birbirinize yeniden bir şans verebilirsiniz. Bunu boşanmış olanlar da yapabiliyor arkadaşlar. Bir ayrılık aşamasında olup boşanma davası açılmış kişilerde de olabilir. Daha önce hiç evlilik olmamış ama bir beraberlik yaşanmış, bir şekilde küsüp gitmiş, kalp kırıklığı yaşamış kişilerde de olabilir. Şimdi bakın ben onları buradaki kartlara bakarak söylüyorum. Onlar kafadan söylenmiyor. Çünkü kimsenin kul hakkına girmek istemem arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki ben bir plan yapıyorum.
Çünkü diyor sen gittin. Bakın gitmişsiniz. Burada ne çıktı arkadaşlar? Giden biri, yani daha önce ayrılık yaşadığınız birinden gelecek yeni bir başlangıç teklifi olma ihtimalinin de yüksek olduğunu kartlar zaten anlatıyor. Bunları ben değil, kartlar anlatıyor arkadaşlar. Ben kartların okumasını yaparım. Gerisi zamanla olur, artık kimlere uyduysa. Barışmaya müsait, birbirini affetmeye müsait ilişkilerde bu olur. Yani bu barışma olur. Yeniden birbirine şans verme olayı olur. Gerçekten olur. Eğer gerçekten affederseniz. Olabilir yani. Birbirinize yeniden şans verebilirsiniz. Niye olmasın? Birçok kişi yapıyor bunu. Burada da bakın bir tılsım kraliçesi var. Böyle konfor alanında hali vakti yerinde biri olarak gözüküyor. Ve burada da bakın tılsım beşlisiyle bir ayrılık olmuş. Yani ayrılıp giden kişi aslında hali vakti yerinde biri olabilir. O birinci olasılık. Hani gittiği yer sağlamdır. Arkasında biri vardır, birileri vardır. Bir ailesi vardır mesela ona arka tutan. Veya kendi işi vardır. Kendi ayakları üzerinde duran biri de olabilir arkadaşlar. İşi gücü sağlam olur. Der ki ben evet ayrılmak istiyorum. Kendi ayaklarımın üzerinde durabiliyorum. Bu şekilde de çıkıp gitmiş olabilir buradaki kişi. Belki de bir tılsım kraliçesi arkadaşlar. O da sizi geri döndürmek için şu an plan yapıyor. Sonra harekete geçecek arkadaşlar. Barışmak için, gönül almak için, sıfırdan başlamak için yapacak bunları. Ve olduğunda da kutlama yapacağım diyor. Şimdi burada bakın gene kupası var. Kupa ası, kupa prensi ve kupa şövalyesi dikkatinizi çekerim. Yani ilahi tarafından desteklenen bir aşk olduğunu söylemeye çalışıyorum. Okumayı bu şekilde dinleyin. Dikkatinizi bu şekilde verin lütfen. İlahi tarafından desteklenen bir aşk, araya ayrılık da girse, zaman da girse, işte o, bu, şu, kim girdiyse herkesin hayatını, düzenini bozan birileri olabiliyor bir şekilde. İşte bu yüzden kupa asıyla ilahiden uzanan bu el diyor ki bu kupayı al ve ona götür. Al ve ona götür diyor. Sen diyor onun kalbini kırdın. Bak her şey ayaktayken, atıyorum bir ev güzel, hani böyle her şeyle düzenli kurulmuş bir ev içinde çok da önemli bir ihtiyaç olmaz ya maddi olarak. Sadece maneviyat eksiktir. Anlatabildim mi? Her şey böyle kupalar ayaktayken kişi kalbi kırıldığı için gitmiş. Kalp kırıklığı yaşıyor. Üzülmüş, ağlamış, ağlatılmış, incinmiş giden kişi.
Ve burada Değnek Prensi ile de yine ne anlatıyor? Bakın yeni bir başlangıç yapmak istemek var. Peki kiminle? İşte bakın giden kişi. Bakın burada da. Bakın burada da. Aynı kişiden bahsediyoruz. Anlatabildim mi? Maddi manevi yokluğa düşme var. Yokluğunu hissetme var. Sevgisini, o aşkı, o gücü, birçok şeyi arıyor bu kişi. Bakın burada ilahi diyor ki bu kupayı al ve ona götür. O da burada diyor ki gidip geri getireceğim diyor. Getirsem mi diyor, gelir mi diyor. Çünkü çok fena gitmiş burada giden kişi. Çok üzülmüş. Kupalar ayaktayken gitmiş. Kalp kırıklığı yaşamış arkadaşlar. Ve diyor ki eğer diyor bana bir şans verirse diyor hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Onu bu sefer gerçekten mutlu edeceğim diyor arkadaşlar. Ve Değnek Prensi ile de yepyeni bir başlangıç yapma isteği var. Şimdi bakın yeni bir başlangıç yapmak için plan yapma, harekete geçme, ilahinin de onayladığı, desteklediği bir durum, yeni başlangıç, yeni başlangıç, sıfırdan başlangıç ve Değnek Prensi ile yeni bir başlangıç. Bakın hep başlangıç. Barışmak, görüşmek, gönül almak, anlaşmak, birçok şeyi anlatıyor bu açılım. Böyle çıktı arkadaşlar. Evet. Bazılarınız gerçekten döneceksiniz. Çünkü burada kutlama var. Şimdi devam edelim. Burada kavuşmalar da var yani. İzleyenler böyle izlesin lütfen. Yani izlediğiniz sürece burada kendinizden bir şey bulursunuz. Şeylerin nasıl ilerlediğini öğrenirsiniz. Affedilecek bir durum varsa evet ben bunu affedebilirim. Yeniden bir şans verebilirim. Onu da öncesinde düşünmüş olursunuz. Karşı taraf adım atmaya başlayınca siz düşünmeye başlarsınız. Yani bu ilişkiye bir daha bir şans vereyim mi vermeyeyim mi? Hak ediyor mu hak etmiyor mu bu ilişkiye yeniden bir şansı? Anlatabildim mi? Bu açılımdan bunu öğreneceksiniz arkadaşlar. Öncesinde bilgiyi almak gibi bir şey bu aslında. Evet, kupa şövalyesinin üzerine bir kart seçiyorum. Biraz korku, kaygı var. Hani diyor ki bu kupayı sana getirmek istiyorum ama ya beni kabul etmezsen? Eğer hiçbir beraberlik yoksa belki de kişi ilk kez gelecek bir teklifte bulunacak burada bazılarınız için. Ama korku kaygı yaşıyor, beni kabul etmezse, eğer var olan bir birliktelik bittiyse gene aynısını düşünüyor. Çünkü bakın iki tane gitmek var. Belki de daha önce iki kere gittiniz. Böyle bir şey de anlatabilir yani bu kartlar.
Biraz tedirgin, biraz korkuları var arkadaşlar. Belki de rüyalar görüyor. O rüyalarda olumsuz bir şey görüyorsa kötü enerji göndermeyin, tamam mı arkadaşlar? Onu hissediyor, onu görüyor olabilir. Belki ondan kaygılanıyor. Joker kartının üzerine bir kart seçtim. Evet, bakın yine yeni bir başlangıç yapmak istemek var. Elle tutulur, gözle görünür bir teklif etmek var. Bir ayrılık varsa, hani sizden giden biri varsa ya da bir ayrıldığınız bir durum varsa bu karşı taraf size bir böyle değerli, paha biçilir. Hani maddiyatla alakalı parayla alınabilecek değerli bir hediye diyelim. En kısa, en güzel anlatım. Böyle bir hediyeyle size gelebilir arkadaşlar. Sizin gönlünüzü almak için. İkincisi, hiç ilişkisi olmayanlar için evet, hayatımda yeni bir başlangıç yapmak istiyorum ve sana elle tutulur, gözle görünür bir teklifle geleceğim diyor. Kolektif geniş olduğu için arkadaşlar ayrılan kişileri de anlatıyorum. Dikkat ederseniz hiç daha önce söz, nişan, evlilik, beraberlik gibi bir durum yaşamamış olan kişilere özgü de konuşmaya çalışıyorum ama tabii doğru okumaya çalışıyorum. Ama her şeyi kim bilir? Yaradan bilir. Gerçekten kaderinizde bir kavuşma varsa o oluyor yani. 5 sene de geçse oluyor. Bu size bağlı. Affedip affetmemeye. Yani üçüncü kişiler karışmasa aslında kendi kendinize ayrıldığınızda o ayrılık çok uzun sürmezse kişiler birbirini affedebiliyor aslında. Evet, kupa üçlüsünün üzerine bir kart seçiyorum. Burada bekar, özgür, kendi ayakları üzerinde duran birine bir teklif var. Bakın, burada ayrılık vardı. Ayrılıp giden biri vardı. Hani bir sözden, nişandan, evlilikten, bir çatı altında olup bir beraberlik yaşarken giden birileri varken, bakın burada da ne çıktı? Kolektif ondan diyorum genç arkadaşlar. Bekar biri çıktı. Bekar biri çıkınca da ne oldu? Bakın bir teklif var, bir evlilik, bir söz, bir nişan. Aynı çatı altında olmayla alakalı bir teklif çıktı. Ve büyük bir ihtimalle kabul görecek bir teklif. Fakat gelirken biraz korkarak gelecek bu kişi. Gerçekten hali vakti yerinde kendi ayakları üzerinde duran biri buradaki tılsım dokuzlusundaki kişi ve çok olgun biri. Zihnen çok olgun. Hani yaş olarak olabilir mi? Olabilir ama en çok tılsım dokuzlusu zihnen, yani çok bilge biri olduğunu, hayat tecrübesini yeterince aldığını gösterir burada. Evet.
Tılsım beşlisinin üzerine bir kart çekiyorum. Diyor ki ben senin için çabalayacağım. Ben senin maddi manevi yokluğunu yaşıyorum. Sen benden ayrıldın, sen beni bıraktın veya ben senin gidişine sebep oldum ama ben senin için çabalayacağım diyor buradaki kişi arkadaşlar. Ya da siz diyorsunuz ki benim için çabalamadı. Yeterince çaba gösterip beni ikna etseydi belki bir geri dönüş yapardım demiş olabilirsiniz. Burada çabalamak ve mücadele etmek var. Evet. Kupa Prensi'nin üzerine bir kart seçeceğim. Kader çarkı çıktı arkadaşlar. Kadersel olarak yaşanması gereken bir durummuş bu. Yani bu ne demek? Aynı zaman döngüsünde uzun bir süre aynı döngünün içinde kaldıysanız ve siz ondan ciddi bir adım beklediyseniz, o bunu yapmadıysa sizi maddi manevi yokluğa düşürmüş oluyor. Yani kalbiniz kırılıyor. Siz bir taraftan hazırlık yaparken bu taraf biraz gevşek davrandığı zaman sizin ümidiniz kalmıyor. İşte ümitsiz bırakmış ve siz de arkanızı dönüp gitmişsiniz. İşte burada bu kişinin hatası bu olmuş. Evet, Kupa Prensi'nde planlama yapmak var. Kadersel olarak bu durumu düzeltmek istemek var. İşte bunu düzeltmek istiyorsa buradaki gibi değnek yedisinde olduğu gibi çabalaması lazım. Hep kavuşmalar var. Bakın bazen de ilahi adalet çıkıyor. Ama o ilahi adalet hiç ummadığınız bir anda gerçekleşir arkadaşlar. Açılımdaki yorumları okuyorum. Böyle bir anda olmaz ki kimse. Ama yavaş yavaş olur. Siz duymazsınız, bilmezsiniz. Böyle durumları hemen dışarıya aksetmezler. Bir anda olur ve duyarsınız bile siz şok geçirirsiniz. Evet, Tılsım ikilisinde devran dönmüş böyle. Ve altındaki kart da Tılsım Kraliçesi arkadaşlar. Şimdi Tılsım Kraliçesi güçlü bir insanı da anlatır. Parasal yönden, maddi yönden güçlü birini de anlatır. Bazen de Tılsım Kraliçesi gerçekten evli birini anlatır. Şimdi bir evlilikten ayrılmak gibi bir durumla alakalı kararlar alındıysa burada Tılsım Kraliçesi gittiyse burada devran dönmüş ve diyor ki benim bu durumu düzeltmem lazım diyor. Çaba gösterirsem diyor o yeniden benim hayatıma geri gelir.
İkinci bir olasılık da söylemek zorundayım arkadaşlar. Ben söylerim. Şimdi Tılsım Kraliçesi yanında olursa maddi olarak gücüm bozulmaz, kuvvetim bozulmaz diyor arkadaşlar. Gücüm, kuvvetim bozulmaz, daha güçlü olurum diyor. Onun mutlaka benim yanımda, benim hayatımda olması gerekiyor dediği bir durumda olabilir arkadaşlar. Yani burada mal, mülk, işte paylaşım olur ya, nafaka. Bunu da istemiyor buradaki kişi. Onun için de burada tılsım ikilisini gördüğüm için söylüyorum. Biraz hokkabazlık yapıyor burada. Parayla alakalı durumlarda hokkabazlık yapıyor arkadaşlar. Böyle biri ise dikkat edin arkadaşlar. Önceliği paraya vermesi iyi bir şey değil. Para önemli ama çok çok önemli değil. Ama önemli ama çok çok önemli değil. Yani bir insanın kalbini kırmayacaksın. Evet. Değnek prensinin üzerine bir kart seçiyorum. Yanında başkası, aklımda sen diyor. Nerede olursa olsun, bir ailesi de olsa, bir aile ortamında, bir iş ortamında, bir kalabalıkta, yani burası bunu anlatıyor. Ben nerede olursam olayım diyor. Seni kalbimde tutuyorum, kimseye de söylemiyorum. Kılıcı buraya saklamış. 3 kılıç da burada. Bu 3 tane kılıç üçüncü kişileri anlatır. Yanındaki kişilere anlatır arkadaşlar. Bu da sizsiniz. Kalbine sakladığı kişi. Ve bu şekilde durduğu için bazen dua ediyor da olabilir arkadaşlar. Biraz böyle kendini kenara çekip, inzivaya çekip sen benim aklımdasın, fikrimdesin. Eğer, gene söylüyorum, yukarıda söylediğimin aynısını söylüyorum. Çünkü hemen yanına gelen kartımız burada kupa sekizlisi olduğu için söylüyorum arkadaşlar. Bütün emeklerinizi, hayallerinizi bırakıp gitmişsiniz ya. O da üçüncü kişilerin yanında kalmış ya. Diyor ki ben sensiz yapamıyorum. Sen benim aklımdan çıkmıyorsun. Benim bu durumu düzeltmem, seninle yeniden bu durumu hani düzeltmek istiyorum. Seninle barışmak istiyorum. Sen eğer bana bir şans verirsen diyor. Aslında siz gitmişsiniz ama buradaki kişi, bakın açılıma bağlı kalarak söylüyorum, yalnız. Yalnız. Ve bu yalnızlık da işte kişiyi iyileştiriyor. Yani ben ne yaptım diyor, inzivaya çekilmiş oluyor. Kendini sorguluyor arkadaşlar. Doğru mu yaptım, eğri mi yaptım, neden ona bu kadar kötü davrandım, niye onun kalbini kırdım? Bak her şeyimiz varken o böyle arkasına bile bakmadan gitti. Demek ki ben ne kadar sert davranmışım veya ne kadar kalp kırmışım ki bu insan arkasını döndü gitti. Yani bu çok önemli benim için arkadaşlar. Kupalar ayaktayken bir insanın gitmesi çok önemli bence.
Evet. Kupa asının üzerine bir kart seçeceğim. Dünya kartı çıktı arkadaşlar. Dünya kartında tamamlanma isteği var. Yeniden sizinle konuşmak, görüşmek, barışmak, tamamlanmak istiyor bence. Çünkü ilahiden uzanan bu el bu aşkı destekliyor arkadaşlar. Ve bunu destekleyen diğer bir durumda ne vardı burada bakın? Kader çarkı. Kader çarkı da Kupa Prensi'nin üzerine gelmişti bakın. Kader çarkı Kupa Prensi'nin üstünde ve dünya kartı da kupa asının üzerinde. Tamamlanmak var, barışmak var arkadaşlar. Bakın yukarıdan aşağı gösteriyorum kartlar nasıl dizilmiş. Böyle sırayla ikili ikili kaldırdım dikkatinizi çektiyse. Burada da Joker kartın üstüne Tılsım Prensi gelmişti. Yani burada ilahinin desteklediği bir durum var. Kader çarkı çıkmış ve hep yeni başlangıçlar. Kader çarkının altında Kupa Prensi, Tılsım Prensi'nin altında Joker kartı, Dünya kartının altında kupası var arkadaşlar. İşte bu kadar net konuşuyorum göstere göstere. Yani çok mutlu olun ya. Kavuşun. Vallahi çok isterim. Bakın bayramdan sonra kavuşmalar olacak. Bence öyle. Ama zaman veremiyorum. Ama yakın. Tarot yakın geleceği anlatır bence. Herkesin fikri farklıdır. Evet, ben bunu kupa sekizlisinin üzerine çektim. Gidişinizle bakın çok pişman olmuş. Onu pişman etmişsiniz. Arkanızı dönüp giderek onu pişman etmişsiniz. Gece uykusuzlukları yaşamış. Çok pişman olmuş. Kendi kendine kızıyor. Keşke yapmasaydım, keşke böyle etmeseydim. Ne yaptıysa artık size arkadaşlar. Orasını siz bilirsiniz ama burada pişmanlık var. Keşke diyor yapmasaydım. Çok büyük bir vicdan azabı var. Gidişinize sebep olmuş. Ama demek ki ağır bir laf kullandı arkadaşlar. Öyle hissettim, öyle konuşuyorum. Çok büyük bir kalp kırıklığı yaşatmış size. İşte bunu da böyle inzivaya çekilirken ne dedim ben size? Kişi kendisiyle baş başa kalır ve nerede olursa olsun, kalabalıklar içinde olsa bile diyor ki benim aklımda fikrimde sen varsın diyor. Ben çok pişmanım. Ben çok pişmanım sana yaptıklarım için. Sen benim yüzümden gittin. Ben biliyorum diyor. Ben sebep oldum. Ama diyor işte burada da ben seninle yeniden başlatacağım. Ama bakın bir şey söyleyeceğim. Bir beraberlik, evlilik gibi bir durumdan gittiyse bu kişi bayağı böyle sizin ilk tanıştığınız zamanlara götürebilir. Değnek prensi biraz şeydir. Ateş elementi olduğu için biraz böyle etrafınızda dönecek yani. Ben seni bırakmam, onu sana anlatacak yani. Buraya izleyip de Uyumlanan arkadaşlara söylüyorum. Onu size anlatacak. Siz bunu çok güzel göreceksiniz ve yeniden tamamlanacaksınız. Arkadaşlar barışma gördüm. Kavuşma gördüm. Yeni teklif alanlar gördüm. Burada hep kavuşma çıktı. Kader çarkı çıktığı için söylüyorum. Kader çarkı ve dünya kartı arkadaşlar. Kadersel olarak desteklenen bir aşk, bir sevgi, bir ayrılık olmuş. Bu da kadersel olarak olması gerekiyormuş. Yani gittiniz ya, aslında karşı taraf bir şey öğrendi. Öyle düşünün. Olması gerekiyormuş. Çünkü sizin devamlı söylediğiniz bir şey bir konuda sizinle devamlı tartışan, sizi üzen biri ise sizin gidişinizle bunu çok net anlamış, kadersel olarak gitmeniz gerekiyormuş. Bu da size ilaç gibi geri dönecek inşallah. Evet bakın hep destekliyor yani. Desteklediği şeyleri de destekliyor diyorum. Ağır görürsem ağır konuşuyorum arkadaşlar. Ama burada senin için çabalayacağım diyor. Yeter ki diyor sen bana geri dön. Geri dön. Burada da böyle bir şey var. Ama bir tek şu kartı sevmedim. Tılsım Kraliçesi'nin üzerine geldi. Bazılarınızda bakın burayı uyarı olarak bir daha tekrarlıyorum. Bazılarınızda eğer bir ayrılık gerçekleşirse hani maddi olarak ben sıkıntı yaşarım diyen biri de var. Ama kader çarkı çıktığı için söylüyorum ve kader çarkı da kupa prensin üzerine çıktığı için söylüyorum. Gene de o çabalarsa ben onu kabul ederim diyen kişiler de var. Hani gitmişsiniz ama gene de kaderinizde yani bu kişi. Bakın siz gittiniz. Evet o parasını pulunu da paylaşmak istemiyor. Ama kader çarkı çıktığı için söylüyorum. Sizin onu affetme durumunuz gene var. Hani size bağlı ama varmış gibi görünüyor. Hani benim söylediğim olmuyor sonuçta, siz karar vereceksiniz ama açılım öyle anlatıyor. Evet. Umarım çok kişiye uymuştur arkadaşlar. Güzel çıktı. Eğer size uyduysa sevgiyle alın, kabul edin. Uymayanları lütfen üzerinize çekmeyin. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum. Videolarımı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.